Şansımız varsa kurt görürüz.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım Ayşesin. Eh, hafif mi? Dilimin ucu yok. Tabi burası full uçurum. Bak böyle. Çılgın ekip gene iş başında. Yine gidiyoruz bir yerlere. Düştük peşlerine. Bakalım neler olacak. Videonun ilerleyen dakikalarında görüşürüz. Ama bugün çok fazla yaban hayatının içine gireceğimizi söylediler. Baya baya patikalar yürüyecekmişiz. dokuz kilometre falan diyorlar. Ne kadarına dayanırım, ne kadarını çekerim bilmiyorum. Hadi yolda görüşürüz. Hadi gelin. Yine yollar ufaktan bozulmaya başladı. Bu demek oluyor ki çok güzel manzaralara çıkacağız. Hayvan gözleminde ne görürüz bilmiyorum. Ayşe'sin sence ne görürüz?
Valla yaban keçisi görürüz. Onun dışında ne görürüz? Ee, porsuk görebiliriz.
Oo.
Ee, şansımız varsa kurt görürüz.
O zaman biz yola devam edelim.
Ha, bu arada şey de olabilir. Ee, çeşitli kuş türlerini de görebiliriz.
Ne?
Ee, durum bu. Tavşan görebiliriz. Domuz görebiliriz.
Oo. Tabii Ayşe'sin bunları sürekli gördüğü için o normal günlük hayatını anlatır gibi anlatıyor size. Ama ben onları hiç o kadar yakından görmedim yani.
Evet.
Muhtemelen de göremeyeceğim de, çok zor. Çünkü cesaret edemem abi yaban hayatta hiçbir şey bilmiyorken tek başıma gitmeye.
Yani zaten yaban hayatının olduğu yere tek başına gitmen e, hem doğru değil hem de e, yani yaban hayatı yaşam alanlara girmek için izin almak gerekiyor.
Tabii.
Biz bununla ilgili gelen çalışmaları yaptığımız için iznimizi alıp gidiyoruz.
Tabii biz doğa korumadan gittik, paşalar gibi iznimizi aldık. O zaman yola devam ediyoruz. Şimdi yağmur başladı, yola çıktık. Eğer bu yağmur artarsa bizim inişimiz yalan olur. Öyle diyor yani hocamız, değil mi hocam?
Evet.
Çünkü bayağı kase gibi bir yere ineceğiz. Yağmur yağdığı zaman direkt oraya toplanacak yani. Yürüyüşten endişeleniyordum. Yürürken ıslanmaktan daha çok endişe, e, ıslanmaktan değil de başımızı belaya koymaktan. Neyse bir köye çıkalım da olmadı o köyü ziyaret edip geri döneriz. Öyle düşünüyoruz yani şu an Ayşe'sinde de bilmiyorum bakalım. Bu geçiş yağmuru mu şey mi? Bakacağım.
Çok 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 yağmur yağ yağarsa yürüyerek inmek çok ızdırap yani.
Tehlikeli.
Tehlikeli değil, ızdırap.
Izdırap.
Islak çünkü her tar çar, çarçamur oluyorsun.
Tehlikesi şu işte, hasta olursam bana kim bakacak?
Evet.
Bu yola devam edemiyorum. Benim için tehlikeli.
Ben bakacağım hasta olsan. Kim bakacak?
Ama ben gezemem. Köye tam gelmeden şöyle suyu doldurmak için yerde mola verdik. Verdik ama üst kattaki abilerden salatalık yedik. Mangal yapmışlar, tavuk, onu yedik. Şimdi de suyu dolduruyoruz. Susadım çeşmeye varmaz olaydım Ayşe'sin.
Çeşmeye varmaz olaydım.
<laughs> Yalnız var ya, yağmur çok iyi geliyor gibi. Orada sohbet koyu tabi. İsmet abinin eski görev yaptığı köylerden biriymiş burası. Oturdular, sohbet ettiler. Biz bir şeyler atıştırdık. Şimdi biz de
Eski Gödene, şimdiki Menteşbey köyündeyiz. Girişindeyiz köyün.
bu,
Ee, birazdan köye gireceğiz. İnşallah. Şöyle bir havayı göster istersen, çok güzel. Yağmur <laughs> yağıyor çünkü, yağacak çünkü.
bu köyün en güzel ve en şaşırdığım şeyi, en bereketli köymüş buradaki. Her yerinden su çıkıyormuş abi bu köyün.
Evet. Köyün her yerinden su çıkıyor. Her yer meyve ağacı, her yer sebze. Köyde yaşayan insanlar farklı illerde de ikamet ediyorlar. Ama bütün hepsinin bahçesinde mutlaka bolca meyve ağacı var. Ee, aç kalmamam mümkün, aç kalmam mümkün olmayan bir köy, konuşamadım. <laughs>
Çünkü her geçen bir şey ikram ediyor.
Her geçen bir şey ikram eder. Her evin bahçesinde meyve vardır. Göz hakkı konusunda merhaba şuradan bir şey koparabilir miyim dediğinde o meyveden mutlaka ikram edilir. Sen iki tane almak istersin, onlar sana leğenle verirler falan. Öyle bir köy burası.
Evet. Biz de gidiyoruz galiba artık. Haydi come.
Çok tatlı insanlar ya.
Evet. Soldan yukarı mı çıkacağız?
Çok seviyorum Akseki'yi, çok.
Soldan yukarı mı çıkacağız?
İyi ki buraya gelin gelmişim.
Tamam. Abi sağ ol.
Öyle gideceğiz. Abi hadi kendinize iyi bakın. Dikkat edin.
Barış sen ne çekiyorsun? Bizim çıplak gözle göremediğimiz bir şey mi var?
Sen, sen hiç, hiç görmedin.
Hayır hayır, ben manzaraya gelsene sen.
Sen sana gel.
Sen asıl mevzuyu görmüyorsun. Şuraya bak bakayım ne görüyor.
Oo.
Kanyonu görüyor musun?
Gördüm ve sen
Orası devasa aslında akarsu. Sen şimdi buradan ufacık görüyorsun orayı.
gölcük gibi duruyor, şey gibi.
Bak dinle.
Oha.
Manavgat Oymapınar Barajı'nın Oymapınar Barajı'na gidiyordu su.
Oymapınar'a gidiyor.
Ben oraya gittim biliyor musun?
Bizim ırmak bak buranın devamı Üzümdere.
Tamam, ben de Oymapınar'a gittim.
Heh. Orayı besleyen işte anakol bu.
Vay arkadaş ya.
En büyük ana kol bu.
Bu dağın dağın dibinden çıkar.
Bu sesi alır mı acaba?
Ta Oymapınar'ı besler.
Bak te şuradaki küçücük su birikintisinden bahsediyor.
Ses alması için.
Yani küçücük görünen.
He.
Ekibi kurduk. Şimdi gözleme başlayacağız. Bakalım karşıdan keçileri görebilecek miyiz?
Şu dağlarda hayat olduğuna inanabiliyor musunuz ya? Yoldan, şu yoldan ya. Bak şu karşıdaki yoldan. Şöyle geçtiğimde dağ, aa ne güzel der geçerim ben. Ama bir yaşam var.
Ne yapıyorsun Sıla?
Siri'yi zapt edemiyorum.
Ee?
Kaplumbağa kovalıyor, tırtıl kovalıyor, yılan bulacak, yılanı ısıracak. Sonra dönülmez akşamın ufkuna gideceğiz. O yüzden
Isırırsa ona ceza keserim.
senin ceza kesmeye ısırırsa ben zaten kendi belamı bulmuş olurum. Yani valide gibi oluyor. Bak ne güzel doğadan bir şey bulmuş oynuyor. Ama bu bak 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 bakınız.
Valide hiç zarar vermiyor maşallah var.
Valide, <laughs> valide arkadaşını kurtarmaya çalışıyor, gördün mü? Yemezler. Siz ikiniz var ya çok fenasınız. Çok fenasınız siz. Heh. Bak köpek dediğin al işte al. Doğaya saygılı. Doğadan bulduğu şeyle oynar. Benimki de huyu güzel de işte. Onlar gözlemde keçi beklerken ortalığa gezeyim dedim. Baksanıza şurasının güzel suyu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Oyma Pınar'ı besleyen barajlardan, barajın ana kollarından sadece bir tanesi bu. Bir saniye. Görüyor musunuz? Tabi burası full uçurum. Bak böyle uçurum. Şimdi güvenli bir şekilde şu karşıya geçmem lazım. Böyle devam ediyor. Böyle sarp kayalıkların arasından bu kanyondan böyle akıyor işte. Abi çok muhteşem doğa ya. Bak bak. Abi ağaca baksana, uçurumun kenarında kayadan çıkmış ya. Bak kökü kayanın içinde bak. Uçurumda sen nasıl bir ağaçsın ya? Bak bak. Üzerinde meyveleri de var. Hocaya sormak lazım bunlar ne acaba? Bak bak.
Hadi size ben müjde vereyim. beş yaşında bir teke.
Vallahi.
Vallahi mı?
Vallahi beş yaşında bir teke.
Dur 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 çekeyim.
Bir teke. Yok. Dur hocam bir dakika. Bir dur zoom yapayım da bir şeyini sayıvereyim.
Kaç yaşında diye mi bakacağım?
Tabii.
Bak şuraya bakıyorlar şimdi, biz de göreceğiz.
dört, beş, altı yaşında bir hayvan.
Biz de göreceğiz.
Teke o. Görüyorsun değil mi?
Oo, yatıyor yatıyor.
Hı.
Yatıyor. Dur.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle kuyruk kuyruk sallıyorlar ya.
Hı.
Ne anlama geliyor?
Oynuyorlar onlar.
Tek başına kuyruk sallıyor ama.
Oynuyor. Vardır onun yanında çevresinde hayvan.
Bir tanesi yerdeki bir şey böyle ağzıyla sallıyor. Bir şey mi öldürüyor mu bunu?
Ağzıyla değil, kafasıyla sallar onu.
Hmm. Ot, ot. Çekmeye çalışıyordur
Çalı çırpı mı? Ha, ben de bir şey öldürdü de onu mu yemeye çalışıyor?
Yok ya, çalıya var ya, çalıya şöyledir o bak.
Onu öldürmez ki.
Sürekli bak seyredersen ağzıyla değil bak.
Onlar otçul.
Şöyledir hep. Boynuzunu sürtüyor, burası karşı.
Öyle hayvana mayvana saldırmaz o.
Ne bileyim ya. O kadar değişik bir şey ki böyle birbirlerine böyle boynuz atıyorlar, yatıyorlar. Küçücük yavruları var yanlarında. Efsane farklı bir şeydi ya. Böyle şey oldum ya. Çok etkilendim yani. Siri de çok etkilendi tabii bu durumdan. İlk defa bu kadar yakından bir yaban keçisi gördüm. Hatta ilk defa keçi gördüm yani. Yaban keçisi gördüm. Abi böyle enteresan bir duygu ya. Böyle teleskopun ucunda zaten o baktığımız dürbün bilmem kaç, işte altmış beş zoom'la mı ne bakıyor galiba. T karşıdaki dağı gözümüzün önünde yani dibimize getiriyor. O kadar yakın. Ya böyle şok oldum, şok. Yani nutkum tutuldu ya. Gerçekten nutkum tutuldu. Ve eğer imkanınız varsa gerçekten şu dağları inceleyin ya. Ben bu kadar etkileneceğimi hiç düşünmemiştim. Valla bizimkiler olmasa Barış'la Ayşe'sin bu bunu deneyimleyemezdim yani. Ya heyecandan konuşuyorum, o kadar güzeller ya. Size de göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar çekimlerden ne çıkarsa. Ama benim yaşadığım hazzın böyle keyfin tarifi yok abi ya. Yok yok. Hiçbir şekilde yok değil mi kız? <laughs> Aynı böyle oluyorum heyecanlanınca.
Büyüdükçe tecrübe kazanıyor hayvan yani daha tetikte oluyor.
Şimdi
Avcıdan mı?
evet.
Her türlü avcıdan, sadece insan değil. Ee, kurt, kuş, o, bu.
Şimdi Kasım ayı geldi mi? Kasım ayı geldiğinde sürü onu içinden kovar. Biliyor musun?
Niye?
Kasım'da mı?
Tabii.
Niye abi?
Olgunluk çağına geliyor artık o.
Yalnız mı kalıyor Kasım'da?
Diğer gruba gider.
Onu kabul eden gruba gidiyor değil mi abi?
Büyük tekelerin yanına gider. Şimdi büyük tekelere vardığında Bunu büyük tekeler sürekli altlarda geziyor.
Baskılıyor evet.
Abi baskılıyor. Bu, bu artık gözetçilik yapıyor o. Bu yolun karşısına gelirler.
Sıla, ne
Hı hı.
iki yüz elli üç yüz metrede bu patlar.
yapıyorsun?
Keçi gözlemliyorum. Yaban keçilerini görüyorum.
Yaban keçilerini mi görüyorsun? Karşı dağda mı görüyorsun?
Evet. Karşıda da görüyorum ama rengi değiştiği için artık zor görüyorum. Akşam oldu çünkü.
Vay, neler öğrenmiş, neler öğrenmiş.
Ne oldu? Gördün mü?
Çünkü güneş görmüyormuş. İsmet abi anlattı.
Güneş görmeyince rengi farklı mı görünüyormuş hayvanın?
Tabii.
Hayır, gölgede düştüğü için o taşlara yakın bir renk oluyor ve ondan zor görüyoruz. Doğru mu hocam?
Doğrudur. Rengi kırılıyor hayvanın.
Ya, hayvanın rengi kırıldı.
Ya oradaki gibi kızıl göremiyoruz.
Tabii.
Bunlar sadece oturuyor ya, camışlar gibi ya.
Onların karnı iyi.
Öbür tarafta ne var?
Yavruyu da emzirdi. Rahat şimdi.
Kafası rahat.
Kafa rahat.
Allah
Tabii işleri yaptı, evin günlük rutin işlerini yaptı Ayşe'si.
Şey, domuz için.
Kafa rahat.
Bir bakalım görebilecek miyiz? Dur
Avlatırdım çok
Ver bakayım.
bakayım.
avlatırdım canım.
Dur bir saniye.
Biraz zor.
Burası.
Ya bunlar yatıyor ya. Bunlar kalkın lan azıcık.
Niye kalksınlar hayvanlar?
Azıcık bir yürüyün, yemek yiyin, su içmeye gidin, bir bir şey yapın bunlar. Evleri barkları da yok bunlar. Mağaralara yürüyün. Görelim. Ama yok yani.
Çok güzel çekimler aldık ama.
Aldık da şu an akşamı ettik burada bir günümüzü.
Bu arada ne kadar uzağa çek, uzağa izlediğimizi görmeniz açısından şöyle göstereyim.
Bari biraz daha şey yapalım.
Zaten ağaçlar karınca duası gibi görünüyor. Doğal olarak.
O şu an kadraja giren ağaçlar var ya, maki gibi duruyor hani küçük küçücük. Onlar en az yirmi otuz metre.
Abarttın sen de.
yirmi metresi var. Bir dakika soralım. Girelim metre.
otuz metre yoklar yani.
Tamam, yirmi metre var.
Hadi bakalım, sor bakalım.
Oğlum benim gözümde de terazi yok ya benim.
Hadi sor bakalım.
İsmet abi, bu ağaçlar kaç metre?
Hangi ağaçta?
Karşıdaki ağaçlar. yirmi otuz var mı?
Ne?
yirmi.
Kolunda kaç?
Hangi ağacı diyor?
Ya herhangi ortalama ağaçların boyu diyorum.
on beş metre.
on beş metre, yirmi metre olanlar var.
otuz metre yok ama.
Tamam, teşekkür ederim. İddia, iddialaştım da burada. Ne yapıyor bu deli diyorlar.
yirmi otuz metre arası dedin sen. on beş yirmi metre arası ama ağaçlar.
Ama olsun. Ama benim gözümde terazi yok.
Gözümde terazi yok mu? Ne kadar?
Terazi olsa ağırlığını tartamam zaten de metre de yok yani.
İyi, aferin, gene en azından on metre de olsa farkla.
Işın.
<laughs>
Işın metreyle anca yani.
Işın metre.
O ne?
Fasulye.
Şaka yapıyorsun. Yaban fasulyesi mi?
Yok değil tabii. Başka bir ağaç da.
Ne kadar değişik.
Karıncalar bunun içine larva yapıyorlar biliyor musun? Çok enteresan.
Tam söylediğim noktaları söyledim.
Bak. Gidiyorlar bu aralardan larva yapıp buralarda yavru yetiştiriyorlar. Bu ne biliyor musun?
Ne o?
Kekik.
Ah ah yandım.
Tamam geliyoruz, onu da çekeceğiz.
Toplayamayalım mı?
Toplayabilirsin ama kırarak şöyle.
Nasıl?
Şöyle ucundan kırarak. Şöyle şuralarından.
Bir tane kır. Yanlış yapmayayım. Tekrar büyümesi için mi öyle az?
Tabii. Öyle köklersen bir daha oradan çıkmaz. Çok güzel tadı, yesene.
Çiçek gibi ya bu. Görebiliyor musun?
Ben çektim net.
Oh.
Biraz acıdır. <laughs> Ama çok güzeldir.
Bu nane gibi.
Evet, ben bunu kullanıyorum. Bu kekiği kullanıyorum evde. Çok sağlıklı ama çok faydalı. Yutarsın inşallah. Ben yuttum.
Hı.
Çok çiğnemeden yut. Midene çok iyi gelir. Hafif ağız uyuşturuyor değil mi?
Eh, hafif mi? Dilimin ucu yok.
<laughs>
Yuttum hocam.
Şimdi bunun böyle çok filizli yerlerinden toplamıyorsun. Yaprak yaprak topluyorum ben genellikle. Kopartmıyorum çok fazla. Ondan sonra onu kurutuyorum.
Kurutunca bu ekşilik gidiyor mu?
Gidiyor tabii, o acılık gidiyor kurutunca. Ondan sonra şey, evdeki bu normal kekik var ya, onun içine böyle karıştırabilirsin. Ya da sade, hani ağır gelmezse sade kullanabilirsin. Etle çok güzel oluyor. Ee, aynı zamanda işte bundan hafif böyle sabahları kaynatıp içiyorum da çok kendimi iyi hissediyorum, dinç hissediyorum yani.
Bunu düldülün önüne koyayım kurusun o zaman.
Tabii herkese faydası var mıdır bilmem ama e, bana faydası var.
Siri diken var orada. O zaman ben bunu
Kekik faydalıdır aslında ama herkes de aynı etkiyi yapmayabiliyor bazı şeyler. O yüzden çok fazla böyle e, şu faydalıdır, bu her şeye yarar falan gibi şeyler konuşmuyoruz biz.
o zaman ben bu keki düldülün önüne koyayım kurusun.
Tamam gel.
O zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Adamlar orada. Baba valinin koşuyor bak.
Tamam ben o.
Bak bak bak.
Ben <laughs>
Bak alo. Kızım.
Yerim, benim. Nereye gidiyorsun?
Evet, hayvan gözleminin sonuna geldik. Dönüyoruz. Artık akşam oldu. Ya enteresan bir şeydi ya. Böyle duygusunu anlatamam ki. O tekileri gördüğümde birbirlerine şey kur yaptıklarında, yattıklarında, işte boynuz attıklarında falan çok çok garipti ya. Doğanın bu kadar kalbinde olmak, onlarla bu doğayı paylaştığımı bilmek gerçekten çok enteresandı. Neyse. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.